non porresume, podes hacer un

the How <laughs> else did you will How you Just well, you could sit here all night and

Öncelikle ilginize teşekkür ederim. Ve bu akşam sizi biraz beklettiğimiz için de özür dilerim. Bu şeyi şey et bakayım. Öncelikle Sayın Kleridis vefatın, e, vefatından dolayı Kıbrıs Rum halkına başsağlığı dileklerimi yineliyorum. Sayın Anastasiyadis ile 2008'de başlayan içinde bulunduğumuz süreçte bu akşam bir araya gelerek bir iki gerçekleştirdik. Biliyorsunuz biz Sayın Anastasi seçili seçilmez. Müzakerelere kaldığı yerden devam etmeye hazır olduğumuzu hem Rum tarafına hem de ilgili tüm çevrelere duyurmuştuk. Özel temsilcilerimiz böyle bir taslak açıklama üzerinde çalışmışlar. Ancak bu eksersiz doyum noktasına ulaşmıştır ortak açıklama egzersizinin sonuca ulaşamaması nedeni Kıbrıs Rum tarafının özde yönelik ve kapsamlı çözüm müzakereleri çerçevesinde masada görüşülmesi gereken konuları ortak açıklama metnine dahil etmeye çalışmasıdır. Bu akşam gerçekleşen toplantıda Sayın Anastasiad ise bu zorlukların aşılabilmesi için bazı yeni formüller önerdik. Biliyorsunuz ortak açıklama konusunda tartışılan tüm konular yönetim ve güç paylaşımı başlığının unsurlarındandır. Bu akşam size verdiğim, vermek istediğim mesaj şudur. Özellikle basına vermek istediğim mesaj şudur. Gerekli zemin müzakere masasındaki yakınlaşmalarda vardır. Ben hiçbir ön koşul olmaksızın Sayın Anastasiyadis'in yurt dışından dönmesi ertesinde και τους λόγους που εμποδίζουν ακόμη την κατάληξη στην κοινή διακήρυξη. Δυστυχώς υπάρχει ακόμη δρόμος να διανύσουμε μέχρι να φτάσουμε στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Ένα στόχο που θα επιτρέπει την έναρξη ενός ουσιαστικού διαλόγου μεταξύ των ηγετών των δύο κοινοτήτων και που θα δημιουργεί βάσιμες προοπτικές επιτυχούς κατάληξης.